Arkadaşlar merhaba. Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün yine Kızıldere'nin başındayız arkadaşlar. Hava serinledi, gölge bastı. Şimdi buralarda yayılarak çalmaca inecek. Kes! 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 Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Abone olan, yorum yapan arkadaşlar çok sağ olsun. Kes! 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 Öyle yorulduk arkadaşlar. Sıcak yoruyor. Sıcak yoruyor, soğuk yoruyor. Yani bu hayvancılığın kolay bir şey değil. Kolay iş değil. Bugün e, kurban kurbanlık besleyen arkadaşlar e, benim izlenim, izlenimlerim umduklarını bulamadılar.
İktidar e, sağ olsun görevini yapıyor. Her fırsatta üretene vuruyor. Yani üretene darbe üstüne darbe vuruyor. Çöz! Yem fiyatlarına dokunmuyor. Dokunamıyor çünkü. Ee, bağımlı. Dışa bağımlı. Çöz! Dışa bağımlı. Yem fiyatlarına dokunamıyor ama üreticiye habire darbe üstüne darbe vuruyor. Darbe üstüne darbe. Çöz! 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 Üreticiye darbe vurmakta üstüne yok. Böyle bir üretici düşmanı iktidar gelmedi. Çöz! Yani tamamen bitireceğim diyor. Cumhuriyetin kazanımları, fabrikaları bütün nasıl e, peşkeş çektilerse şimdi milletin elinde üç beş damızlık kaldı, onu da bitirmeye çalışıyorlar. Çöz! Çöz! Habire darbe vuruyorlar. Aç! Arkadaşlar bu yani üretenden yana kimse yok. Sadece tüketelim diyorlar. Tüketici. Keşke kasaplarda fiyatlar inse de halk ucuz et yese o da güzel. Ama o da yok. Halk ucuz ete de ulaşamıyor. Bizim ürettiğimiz hayvanların üstüne yüzde yüzde iki, yüzde yüz elli zam yapıyor.
Piyasaya sürüyor. Onlara gelince kimse demiyor. Serbest piyasa diyor. Adına serbest piyasa koydular. Kurduna koyunu beraber güdüyorlar. Kurtlar koyunları yesin diyorlar. Bunların serbest piyasası bu. Ama şöyle de bir gerçek var. Türkiye'de üreti, üretenler, üretenler de susarak iktidar kadar suçlu. Yani iktidar kadar su- suçlu çünkü ürettiği hayvanın değerini savunmuyor. Savunmaktan aciz. Bir korku sarmış. Bu korku korku duvarını yıkamıyor. Çünkü e, yıkamıyor. Kendi şeyini yaratamıyor. Kendi partisini kendi partisini yaratamıyor. Üretenlerin, çalışanların, işçilerin bir şeyi yoktur. Partisi yoktur. E, çünkü sahip çıkmıyorlar. Kurul, kurulsa dahi mevcuttaki partilere de e, vay efendim o küçük parti, ben büyüğe oynarım. Sanki at yarışı oynuyor. At yarışı gibi oynar gibi e, oy kullanıyor. Ondan sonra sabahleyin kalkıyor, diyor ki benim oy verdiğim parti kazandı. Benim oy verdiğim parti ikinci oldu. Üçüncü oldu. Sanki at yarışı oynuyor. Hiç demiyor ki bu at yarışının sonucu bizim ahırdaki hayvanları bitirecek demiyorlar. At yarışı oynar gibi e, seçime gidiyorlar. Adam diyor ki, adam diyor niye oy verdin? Adam diyor namaz kılıyor diyor. Öbürü diyor ki adam Atatürkçü. Ya arkadaş namaz kılıyor, biri Atatürkçü, biri namaz kılıyorsa eh, bunlar Kendine ya, kendine olsun Atatürkçü. Gerçekten Atatürkçü olsun veya gerçek, gerçek dindar olsun. Ee, hır, çalıp çırpıp halktan yana olsunlar. Çalıp çırp, çırpmasınlar. Kur'an'da e, hırsızlık yapma diyor. Veya yoksulu ezmi diyor. Veya Atatürk yoksulları ezilsin diye mi Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurmuş? Ama bunlar Amerikan emperyalizminin oyuncakları bunlar. Kuklası. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.